Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
Evet, cümleten merhabalar, nasılsınız? Cümleten hayırlı işler, nasılsınız? Hoş bulduk, Allah'a Tabii neler hissediyorsunuz diye başkana sormak lazım. Bize de ilçe oluncaya kadar neler çektiniz diye sormanız lazım. Tabii Payas ilçe olmayı hak ediyordu. Büyükşehir yasası hazırlandığında İçişleri Bakanlığı'nın Başbakanlığa teklifinde Payas ilçe olarak teklif edildi. Ancak tasarı Başbakanlıkta incelenir iken ilçe olma sınırı nüfus itibariyle elli bine çekildi. Onun için Payas ilçe olarak düzenlenmeden tasarı meclise gitti. Bu arada Payas'ın ilçe olup olmayacağı spekülasyonları arasında maalesef hoş olmayan şeyler yaşandı. Payas ilçe olsun diye gözyaşı döktüğü zannedilenler ortalığı ayağa kaldırdılar. Daha sonra Payas'ın ilçe olması için ortaya konulan gayretlerde eyvah netice alınacak galiba, Payas ilçe mi olacak ne diye endişeye kapılanlar burada tezvirata başladılar. Payas şu şekilde ilçe oluyormuş diye epeyce sağda solda tezviratlar oldu. Ama netice itibariyle samimi bir gayret ortaya konuldu. Payas hakikaten ilçe olma kriterlerine sahip ve mutlaka bir ilçe olarak hizmet görmesi gereken bir yer. Gelişen bir bölge. Sanayi bölgesi, demir çeliğin kalbi burası. Buranın bir belde yönetimi ya da bir mahalle yönetimiyle götürülebilmesi mümkün değil. Neticede Sayın Başbakanımıza arz edildi konu. Sayın Başbakanımız da bu gerekçeleri dinledikten sonra Payas'ı ilçe yapabilmek için o kriterleri biraz esnettiler. Ve o esneyen kriterlerle beraber Payas'ımız ilçe oldu. Ee, ben Payas halkına, Payaslılara hayırlı olsun diyorum. Bundan sonra inşallah Payas ilçesi olarak burası e, anılacak. Ve kaymakamlık binası olarak da bir üst kat şu anda başkanımız hazırlıyor. İnşallah kısa sürede kaymakamımız da gelecek. Payaslılar artık Payas ilçesinin sakinleri olacaklar. Ee, bu açıdan ben hayırlı olsun dileğimi iletiyorum sadece. Başkan da çok büyük gayretler sarf etti, çok emek verdi. Ama Allah çalışana veriyor. Samimi uğraştı, didindi, dua etti. En nihayetinde bu Payas'ın gerçeklerini, e, ekonomik potansiyelini, Payas halkının bu noktadaki kilitlenmiş yapısını Başbakanımızla paylaşınca o da peki hayırlı olsun dedi. Ve e, o hayırlı olsun dileğini ben bugün getirdim size. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
E, çok gecikmez. E, kısa süre içerisinde e, kaymakamlıklar,
Haziran, Temmuz gibi inşallah kaymakamlık gelir.
evet, yaz ayı e, geçmeden e, inşallah kaymakamlarımız işbaşı yapacaklar.
Sayın Bakanım bir forma hediye edecekler.
Ver bakalım.
Efendim, Payas Belediyespor Bal Ligi'nde şu anda Türkiye'de namağlup bir şekilde giden Türkiye'nin tek takımı.
Evet. Sen elini yaptıysan o mağlup olmaz kolay kolay. Evet. Ama yanlış işler yok. Ha. Yanlış yasası ağır.
Yok efendim. Biliyoruz.
Ona göre haberiniz olsun.
Ömer, konuşun.
Sayın Bakanım, e, Payas voleybol takımı da üçüncü ligden ikinci lige çıktı. E, spor takımımızın üç maçı kaldı. üçüncü lige çıkıyor. E, bölgemizde Hatay Spor, İskenderun Demirçelik Payas Spor da adını duyurdu tüm Türkiye'de. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Biz zaten kendi içimizde ligimizi yaparız bundan sonra. Takımlar buradan çıktığına göre.
On üç o milletvekili.
Payas'ta konuşlanıyor efendim. O arkadaşlarımızın da size bir
Evet.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sayın Bakanım, hep tatlı konuşuyorsunuz da <laughs> bir de bir şey ikram edelim dedim böyle hayır var.
Evet. Ver bakalım.
Evet, şöyle.
Şöyle. Gel şöyle bu tarafa biraz. Bu tarafa geç.
Açıl. Yavaş, arkada çay var. Bu da polen efendim.
Bu ne?
Evet, polen.
Evet. Siz kendiniz mi ürettiniz?
Evet.
Evet. Çarşıda böyle kavanozlarda koyuyorlar ama çok güvenemiyoruz, alamıyoruz onları yani.
Tabii efendim, haklısınız güvenmekte. Evet, gerçekten.
Onlar çünkü e, suni olabiliyor yani.
Maalesef, maalesef bakanlığımız şey yaptı, hepsini deşifre ettiler.
Evet. Bu, bu orijinal değil mi?
Evet, bu da orijinal, hepsi orijinal.
Sayın Valim sık sık alıyor efendim.
Evet.
Onun tadını, tadını sorabilirsiniz. <laughs> Sağ olun. Bir de Sayın Bakanım bir istirhamımız var. Ben Türkiye Arıcılar Birliği Merkez Yönetim Kurulu üyesiyim. Dünya Arıcılar Birliği toplantısı var. Ukrayna'da, Kiev'de. Bu iki yılda bir yapılan ve yetmiş ülkenin yarıştığı bir kongre. Bunu önümüzdeki iki bin on yedide Türkiye'ye almak istiyoruz. Ve sizin vasıtanızla Başbakanımızdan da randevu talep ediyoruz efendim. Onun da değerli fikirlerini almak istiyoruz bu hususta.
Ev sahipliğini nerede yapacaksınız?
İstanbul'da yapacağız bunu. Lütfi Kırdar
Evet.
Kongre salonunda yapacağız.
Evet.
Ee, öyle düşündük. Ve Ukrayna Devlet Başkanı iki bin dokuzda Fransa'da konuşma yaptı kendi sesinden ve gelen misafirleri ağırlayacağını söyledi. Ve o sene, yani şimdi gideceğimiz dört, yirmi dokuz Eylül'deki Ukrayna kazandı. Baş, e, devlet başkanlarının konuşması vasıtasıyla.
Taahhüt edilirse Başbakanımız böyle bir destek versin diyorsun.
Manevi desteğini ve değerli fikirlerini almak istiyoruz.
Dünya arıcılığında Türkiye
Peki.
Evet.
ikinci Sayın Bakanım.
Burada yazıyorsun talebinizi.
Evet yazıyor.
Evet.
Ataman Bey burada şey yaptı.
Bunu da alın bakalım. Peki.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
O torbayı bana verir misin?
Buyurun efendim.
Bal deresinin mi bunlar?
E, toplantıda e, ifade edeceğim ama e, çocukluğum Payas'ta geçtiği için e, özellikle de e, ilkokuldan ortaokula geçiş, daha sonra da liseye geçiş süreci içerisinde Türkiye'de her yer ilçe yapılıyordu o tarihlerde.
Buluşmaya saklıyorsun.
Bir gece Bakanlar Kurulu toplantısıyla birçok yerler ilçe yapılıyordu. Hatay'da ilk o dönemde Erzin ilçe oldu, Kumlu ilçe oldu, Belen ilçe oldu. Payas çok istemesine rağmen bir türlü kısmet olmuyordu. O tarihlerde hep gençliğimizde dinleyerek, çocukluğumuzda dinleyerek geçirdiğimiz bu hikayeleri daha sonra da siyaset sahnesinde yaşamaya başladık. Her seçimde e, bu ifadeler kullanılıyordu ama bir türlü kısmet olmuyordu. E, en son seçimde sizden duyduğumuz o e, ifadeler gereği ciddi bir heyecan yaşamaya başladık. Çünkü biz biliyoruz ki Sayın Bakanımız e, hem güçlü bir iktidarın mensubu hem de e, sözünde duran bir bakanımız, sözünde duran bir e, siyasetçimiz. O yüzden ciddi heyecan o zaman daha doruk noktasına ulaştı ve inandığımız gibi bugün sonuca ulaştık. E, emeklerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz sizlere. E, Allah razı olsun. İnşallah Payas, şahsım olarak da söylüyorum bunu, bir ömür boyu unutmayacağız. Bu vefayı inşallah hep birlikte taşıyacağız efendim.
Şimdi biz e, neticeyi görmeden söz vermiyoruz. Ben Payas'ta iki bin on bir seçimlerinde meydanda konuşurken şunu söyledim. Payas'ı ilçe yapacağız demedim. Payas'ın ilçe olması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz dedim. Çünkü biliyorum ki siz istediğiniz kadar gayret gösterin. Eğer nasip olmayacaksa bir engel çıkıyor, bir şey oluyor ve siz yalan söyleyen siyasetçi pozisyonuna geliyorsunuz. Onun için mümkün olduğu kadar özellikle son on yılda Türkiye'de popülist Hareketler yapılmadı. Siyaset için, popülizm adına şurayı ilçe yapalım, burayı il yapalım gibi bir yaklaşım olmadı. Bilmiyorum son on yılda Türkiye'de ilave il yapıldı mı?
Yok, yapıldı.
İlave yeni il yok on yılda, on birinci yıl. İlçe de yapıldı. Ama bu büyükşehir yasasıyla beraber zaruret ortaya çıkınca bu defa biz de İçişleri Bakanlığı'yla önce görüştük. Dedik ki böyle büyükşehirle ilgili bir gelişme var. Payas'ta, yani Hatay büyükşehir olur ise Payas ilçe olabilir mi? Dediler ki olabilir. Biz buna rağmen ihtiyatlı konuştuk. Ama işte o bahsettiğim İçişlerinden Başbakanlığa giderken ilçeydiniz. Başbakanlıktan meclise giderken ilçeliğiniz geri düştü. O arada birileri keyfetti, oynadılar ve vatandaşa epeyce nümayiş yaptılar. Vay söz verildi, yerinde durulmadı vesaire ama neticeten Başkan Ankara'ya kamp kurdu. Biz Başbakanlığa kamp kurduk. Bir şekilde e, netice itibarıyla e, kriterler değişti Payas için. Yani normalde elli bin kriterin altına inmeden bu olamıyor. Şimdi elli binin altına indik. otuz beş bin falan yapalım dedik Payas rahat olsun diye. Bu sefer de Payas'tan başka ilçe olan yok. Bir Payas ilçe olacak. Lan bir tek Payas için kriter değişti olacak. Tuttular onu biraz daha indirdiler. Zonguldak'tan iki ilçe daha girdi.
Kilim bile bozdu.
Onlar da dediler ki ya biz bunu Hatay'a borçluyuz. <laughs> İlçe olacağız. Yani Payas'ın yüzü suyu hürmetine oradan iki tane daha ilçe geldi. Evet.
Sebep olandan Allah razı olsun.
Hadi. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Ayrılma güzelden, yardımcın ezelden. Hak, hak, hak. Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün. Hak, hak, hak. Hak doğru tezelden, ayrılma güzelden, yardımcın ezelden. Hak, hak, hak.
Bakanım. Hoş geldiniz bakanım.
Dönersen kendine, dönersen kendine, gün senindir yine, dönüp tarihine bak, bak, bak. Varsa Edirne'den Kars'a, haydi Anadolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a, haydi Anadolu.
Geldiniz. Hepinizin huzurunda ebediyete intikal etmiş tüm merhum şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı.
Bölgemizdeki gelişmeler, sanayi gelişmeleri, ticaret gelişmeleri Payas'ı merkez haline getirmiş ve bugünkü konumunu almıştır. bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren sürekli ilçe olmayı istemiş, o günlerde iktidara gelen, iktidarda olan herkes Payas'ı ilçe yapmaya söz. Siz değerli hemşerilerime teşekkür ediyorum. Kanun çalışmasında bizi hiç yalnız bırakmayan İl Başkanımız İsmail Kimyeci Beyefendi'ye ve teşkilatımın bütün yöneticilerime teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün milletvekillerimize,
Yardımcın ezelden, hak hak hak. Çatık kara gözüm, namuslu
Çok kıymetli Payaslı kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Seçimlerin arefesiydi. Dediler ki Sadullah Ergin söz verdi Payas'ta. Payas'ı ilçe yapacağız diye. Biz son on bir yıldır Türkiye siyasetinde varız. Bu on bir yıl içerisinde hiçbir gün popülizm yapmadı AK Parti. Ne demek o? Siyaset için, oy toplamak için hak etmemiş bir yöreye hak etmemiş bir şeyi verme işine tenezzül etmedi. Son on bir yılda Türkiye'de yeni vilayet kurulmadı. Eskiden hatırlayınız.
Hiç il olma vasıflarına haiz olmasa bile siyaseten bir takım yerleşim birimleri il yapılıyordu. İlçe olma kapasitesine sahip olmayan yerler ilçe yapılıyor idi. Siyaseten. Ama bu Türkiye'ye bir fayda sağlamıyordu. Türkiye Büyükşehir Yasası'nı konuşmaya, gündeme almaya başladığında Hatay içinde büyükşehir standartları ifade ettik. Allah nasip ederse Payas'ın ilçe olması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz diye söz verdik. Payas'ı ilçe yapacağız diye söz vermedik. Çünkü biliyorduk ki bizler talep ederiz. Bizler ister uğraşırız. Ama neticeyi halk edecek olan Yaradan'dır, Allah'tır. Kullar ancak onun yolunda bulunabilir. Nitekim İçişleri Bakanlığı tasarıyı hazırladı, Başbakanlığa gönderdi. Başbakanlığa giden tasarının içerisinde Payas ilçe olarak yazılmıştı. Ama Başbakanlıkta çalışma yapılırken denildi ki nüfusu elli binin altında olan yerleri ilçe yapmayacağız. Oraya kadar ilçe olan Payas, Başbakanlıktaki çalışmada ilçe olmaktan çıktı. Meclise gelen tasarı içerisinde Payas'ın ismi yoktu. Şimdi buraya kadar hakikaten samimi gayrette vardı. Ama Payas'ın ilçe olamayacağını duyanlar, görenler bir kısmı üzüntüsünden sitem etti. Onlara Payas'ı sevdiği için, Payas'ı ilçe görmek istediği için üzüntülerini ifade edenlere saygımız var. Çünkü kendi beldesini seviyor, buranın ilçe olmasını istiyor. Ama bir kısmı da vardı ki istismar etmek için her türlü yolu denediler. Her türlü tezviratı yaptılar, biliyorsunuz değil mi? Ben detayına girmeyeceğim. Herkesin yaptığı çirkinlik kendisine. Ama biz burada inandığımız bir şeyi söyledik. Bunun için gayret edeceğimize söz verdik. O gayreti gösterdik. Önce ilçe ilan edildi. Sonra olamayacağı söylendi. Bu bir imtihan. Ve daha sonra Payaslıların o kadar üzüldüğünü görünce Sayın Başbakanımıza arz ettik. Efendim, İçişleri Bakanlığı'ndan Başbakanlığa gelen tasarıda Payas ilçe gözüküyor.
Payaslılar bayram etti. Şimdi meclise giden tasarı içerisinde Payas yok. Payaslılar üzgün, Payaslılar dargın, müteessir. Sizlere de çok selamları var. Payas ilçesini istiyor dedik. Bunun üzerine Sayın Başbakan aldı tablolara baktı. Payas'ın potansiyeli, son yirmi yılda kat ettiği mesafe, yatırımları, nüfus artış hızı vesaire. Bunlara baktığında İçişleri Bakanlığı'na bir talimat verdi. Dedi ki her ne kadar kriter elli bin ise de Payas'ı ilçe yapmak için kriteri nereye çekmek gerekiyorsa oraya çekin, Payas'ı ilçe yapın. Tabii bu arada milletvekillerimiz kıvranıyor. Belediye başkanımız Ankara'da meclis bahçesinde kıvranıyor. Bir yerden gelecek haber bekleniyor. Ondan sonra bu haberi aldık ama gece saat on iki miydi, bir miydi? Ben başkanı aradım. Başkan dedim, Sayın Başbakan'dan sözü aldık ama bunu paylaşma. Ne zaman ki komisyonda önerge geçer, genel kurulda tasarı oylanır, kabul edilir. Ne zaman ki Cumhurbaşkanımız onaylar, resmi gazeteye gider, aha o zaman bunu çık söyledi. Çünkü daha önce ağzımız yandı. Nitekim bütün bu çalışmalar yapılırken biraz önce başkanımız da ifade etti. Milletvekillerimizin tamamı gerçekten seferber oldular. Başta Hacı Bayram iki arada bir derede. Çok üzüldüm ona. Dört yolla Payas arasında gitti gitti geldi, gitti gitti geldi. Şimdi dört yol tarafından Payas'ın da ilçe olmasını istiyor. Orhan Bey, Adem Bey, bütün milletvekillerimiz gerçekten çok gayret sarf etmelerine rağmen, çok arzu etmelerine rağmen son dakikaya kadar Payas gitti gitti geldi. Ama en nihayetinde Sayın Başbakanımız madem böyle bir beklenti var, madem söz verildi, söz yerini bulmalı dedi. Buraya gelirken de kendisine arz ettim. Sizlere çok selamı var. İnşallah Sayın Başbakanımız şu anda büyük şehirleri geziyor. Yeni büyük şehir olan vilayetleri geziyor. Sıra Hatay'a da geliyor. Buraya davet edecek misiniz?
Ama Sayın Başbakan geldiğinde bu kadar bir kalabalık olmaz değil mi? Sığmaz mı? Bak giden uzak, gelen yakın, ona göre. Evet. Şimdi inşallah Mayıs'ta olmasa bile Haziran'a doğru inşallah Mayıs-Haziran içerisinde Sayın Başbakanımızı misafir etmek istiyoruz Hatay'da. Sayın Başbakanımız geldiği yeni büyük şehirlerde ilçeleri, ilçeleri ziyaret ediyor. Hele yeni olmuş Payas gibi ilçelerimize de gelecektir. Onun için ben sizin davetinizi de ayrıca kendisine ileteceğim. Şimdi belediye başkanımız dedi ki sizden bir talepte bulunacağım. Ben de aşağıda acaba ne isteyecek diye merakla bekliyorum. Acaba başa çıkamayacağımız bir şey mi talep edecek? Şimdi isteye isteye devlet hastanesi istedi. Sayın Başkan, sen arsasını hazırla, hayırlı uğurlu olsun hastane dediğin gibi.
Gel gayrı, gül gayrı. Çattık kara gözüm, namustur her sözüm, senin alnın yüzün. Ah, ah, ah. Hak doğrult ezelden, ayrılma güzelden, yardımcın ezelden. Hak, hak, hak. Gel gayrı ayrı gayrı, gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu.
Sayın Bakanımıza, Belediye Başkanı Bekir Alsan'a bir hediye takdimi olacak değerli konuklarımız.
Şahlansın ne varsa. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu. Bir gönül pasını, dostun hasını, dost.
Zaten önündesin.
Sayın Bakanım, kardeşlikle alakalı projeler lütfen annelerin göz